You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
Naleśnika.
Bulunması dolayısıyla biz gayet güvenlikli bir ortamda eğitim görmekteyiz. Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. Bu anlamda gayet huzurluyuz.
Abi kebap yiyor mu?
Lan oğlum geçen kebapçıya gittim. Camakende kıyma kol gibiydi. Ateşe gösterdi, getirdi. A bu kadar kıyma olmuş. Bu ne amca dedim. Oğlum suyunu çekti dedi.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım? Adam mı vurayım? Bedenimi mi satayım?
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden.
Tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Geçtiysek yan cebeci yan geliyor. Üç kadehi geçtiysek yan cebeci yan geliyor. Yıldıza dile yan yan gider, Adem'e düşeriz.
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
Lan ne güzel bir park ya. Oğlum bu eleman niye bana kilitlendi amına koyayım? Birader hayırdır ya?
Sen inanıyor bu elini çek. Sen ağzını başını çok önemli benim ha.
Eyes on the back of my head, I got eyes everywhere, so I know where you go.
Hamur açmaya devam ediyor.
Aynen abi.
Muska katmer.
Aynen.
E, mermere güzelce yapıştırıyorsun.
Aynen abi.
She's the bit too late.
Senin kollarında başlayan sabahlara, biten gecelere.
Oğlun mu?
Bu oğlumun kardeşi.
Merhaba.
Antep için iftar vakti. Afiyet olsun Bremen. Şimdi yemek yiyorum da. Gelince eyvallah yazacağım.
Bunu yazacağına eyvallah yazsaydın koyayım.
Gerek yok ona koyayım. Nasıl yazayım?
Selam.
Aleyküm selam baba.
Ya abi biz arkadaşlarımızla kendi aramızda böyle konuştuk da şu köşedeki o yerde ortam falan mı kursak yani diyoruz.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Sorarsan nerede diye bir konum, kalbimin ortası senin.
Ananı baş... Sen mi sen? Atakan götüne
Kampanya yarım ekmekler sadece yüz liraya.
Yep, see you later.
See ya.
Finally.
Ya bit artık ya.
Nedim abi ne düştü Nedim abi? Nedim abi düşmüş
By unanimous decision, but you gotta be careful.
I think I'm losing my mind.
Oğlum seni, Avrat Cumali, Erkan'ı hepsini toplasanız bir tane Memocan eder mi lan? Oğlum bak böyle gelin böyle sularda yüzün. Öyle gidip durgun barajların içine atlamayın. Bak böyle bu su adamı yutar ha. Bak çek. Hepinizin bu saatten sonra ayarlarıyla oynayayım da aklınız başınıza gelsin. Çek kardeşim benim. Memleket suyun ayarlarıyla oynayan adamı görsün. Çek. Çek.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah bir
Why are you running? Why are you running?
You make me this, bring me up, bring me down, play sweet.
Başkanım en çok neyi özlediniz?
Anlatmam zaten duymazlar hepsini.
Bir dakika, ben bunu paylaşmak istiyorum. Bir dakika abi, benim hesabım ne kadar abi? Say abi. Kaç para benim hesabım? Halı saha burası, halı saha. Maçın bedeli kaç para?
otuz üç bin sekiz yüz elli.
otuz üç bin T L.
Spread it havaya.
Protez tırnak olmuş yedi yüz lira. Tırnak yaptıramıyoruz. Saçlarım çok pahalandı bak. Yandı yandı.
Ha dedim yarra.
Bir çaresi bulunur elbet.
yüz gram bir porsiyonu iki yüz yetmiş lira. Normal. Bu arkadaşın normal bir şey değil, fazla yiyor yani. Bir şeylik yiyor. yüz gram bir porsiyon iki yüz yetmiş lira.
Hele gel.
Happy birthday to you.
Belli oluyor. Özellikle uzun boyu ve güçlü fizik.
Feel like a brand new person.
She's my
Merhaba. Günaydın. Taze mi acaba bunlar? Taze mi bunlar? Hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Kuru pasta istiyorum. Hemen şundan. Şu.
Şu.
Şu. Evet.
Ben spor spikeri Gökhan Aptik. eFootball'da maç anlatımlarımla sizlerle birlikte olacağım.
Atmayı çok seviyor. Bu güzel yayınımızdan hep
E, hayallerimizden birini gerçekleştirdik.
Ben spikeriniz Hasan Mustan, değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner'e de merhabalar. Ve gol! Gol! Şarap gibi bir gol!
Ben bir kızı sevdim yıllarca.
Sen kıza açıldın. Kız sana ne dedi?
İstemiyorum dedi.
Kaç sene oldu bu?
iki bin on üçe kadar ben onu bekledim. İlkokul üçüncü sınıftan iki bin on üçe kadar.
Yani dokuz senedir hayatta kimse yok. Kız evlenmedi mi şu ana kadar?
Bilmiyorum.
Evlenmiştir, ben sana söyleyeyim.
Yani duyduğum kadarıyla evlenmemiş en son.
Ha, ne zaman duydun en son bunu?
Ya en son misal üç yıl önce memlekette gördüm. İngilizce kursuna çıktı dışarıya. Ya ben onu öyle bir sevdim, öyle bir ezberlemişim. Yürüyüşünden tanıdım. Yüzünü görmedim. Arkadan evet, bir çocukla çıkıyordu. Ders arası teneffüse geldi, sınıfa ağlıyor. Ne oldu? İşte Ömer'le tartıştık falan dedi. Gittim arasını yaptım. Okul çıkışına buluşturdum onları. Onları bir şekilde ikna ettim, ikisini buluşturdum. Bizim ev hemen okulu görüyordu. Okulun arka tarafını. Ben evden Azer Bülbül açtım, onların konuşmasını izliyorum.
Derdin ne? Ne? Sıkıntı ne? Ne? Ha, sevdiğin bir çocuk var. Öyle mi? E, onun için ağlanır mı? Ne oldu?
Kalbimi kırdı.
E, bugün böyleyse yarın ne olur? Ve bir düşün bir bunu. Çok mu seviyorsun? Demek o seni sevmiyor kızım. Demek değmez. Ha, değmez. Bunu iyi anla. Ha. Seven adam, bak. Seven adam karşısındaki insanı incitmeyi korkar. Kalbini kırmayı korkar. En büyük kapı, sığınacak olduğun kapı anadan babadan başka Allah.
Kara göründü, kursağında insaf. Burada hiçbir korsan ölümle iflah olmaz. Acaba kimsin? Kim cenaze sahibi? Geçerken uğradım demek nedir, yeterli mi?
Your mama know you smoking that, bro?
You said what, bro?
Your mama know you smoking that?
My mama dead, bro. You good though?